Sultanbeyli Belediye Başkanımız Sayın Hüseyin Keskin'i açılış konuşmalarını yapmak üzere huzurlarınıza davet ediyorum efendim.
İlçemize vizyon eserler kazandırmaya devam ediyoruz. Doktor Ahmet-Ayşe Ayyıldız Engelsiz Yaşam Merkezimizin açılışını birazdan gerçekleştireceğiz. Merkezimizin ilçemize, İstanbul'umuza, tüm hemşehrilerimize hayırlı olmasını diliyorum. Engelsiz Yaşam Merkezimize ismini verdiğimiz ve pandemi sürecinde hayatını kaybeden Ayşe Ayyıldız hanımefendiye Allah'tan rahmet diliyorum. Bağışlarıyla projemizin yapımını üstlenen hayırsever iş insanımız Doktor Ahmet Ayyıldız hocamıza şahsım, çalışma arkadaşlarım ve Sultanbeyliler adına teşekkür ediyorum. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde ilçemizin gelişmesindeki en büyük engel olan mülkiyet sorununun bu dönem içerisinde çözülmesi ile Sultanbeyli'mizde vizyon eserlerimizi arka arkaya sizlerin hizmetine sunmaya başlamıştık. Burada en çok engelli bireylerin ulaşmakta zorluk yaşadıkları eğitimlere öncelik verdiğimizi belirtmeliyim. Bu sayede engelli bireylerin ve ailelerin ihtiyaç duydukları hizmetlere kolaylıkla ulaşmalarını sağlamak istiyoruz. Engelsiz Yaşam Merkezi'nde engelli bireylerin hobi edinmelerinin yanında üretime katılmalarını, meslek edinmelerini ve topluma entegre olmalarını sağlamayı amaç edinerek bugünkü haline getirmiş olduk. Çok fonksiyonlu yaşam merkezinde 11 farklı çeşit atölye planlanacaktır. Bağışlarıyla hayırseverliğini cömertçe gösteren Doktor Ahmet Ayyıldız hocamıza ve ailesine şükranlarımı sunarken Ayşe Ayyıldız hanımefendiye bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Yoğun bir çalışma azmi sergileyerek bu anlamlı mekanı tüm insanlığa armağan eden mühendisinden mimarına, yüklenici firmalara varıncaya kadar tüm çalışma arkadaşlarıma tebriklerimi iletiyorum. Bütün eserlerimiz Sultanbeyli'nin daha da iyi bir noktaya gelmesi için. Allah izin verirse Sultanbeyli'mize daha büyük hizmetleri, daha büyük projeleri getirmeye devam edeceğiz. Sultanbeyli'miz bizim için çok kıymetli. Sultanbeyli'nin kapılarını tüm dünyaya açtık, açmaya da devam ediyoruz.
Eşimin vefatından hemen sonra Sayın Başkanımız Hüseyin Keskin Bey ile görüştüm. Dedim ki ben bir okul yaptırmak istiyorum. Ama böyle bir okul gerçekten aklımın ucundan geçmezdi. Onu söyleyeyim hemen.
Öncelikle bana bu imkanları veren Rabbime hamd ediyorum. Daha sonra Sayın Belediye Başkanımız Hüseyin Keskin Bey'e, Zafer Bey'e, Gülten Hanım'a ve Mimar Tamer Bey'e ve emeği geçen herkese, isim sayamıyorum, çok çok teşekkür ediyorum.
Böyle güzel bir açılışta bulunduğum için öncelikle mutluluğumu ifade etmek istiyorum. Geçenki bir konuşmamda da söylemiştim belediye başkanımıza, ben Sultanbeyli'nin hasat mevsiminde geldim. Son 20 gündür bu 5. açılışımız. Zaten yenilerini de başkanımız müjdeledi.
Belediye başkanımız hem ilçemizde yapılan hem de şu an açılışı gerçekleştirecek olduğumuz Engelsiz Yaşam Merkezi ile alakalı gerekenleri söyledi. Ben biraz hükümetimizin yaptıklarıyla alakalı aslında anlatacaktım ama hava gerçekten soğudu. Ben bunu İsmail Başkanımıza bırakıyorum. Ben de Ahmet abimize çok teşekkür ediyoruz. İlçemiz adına Allah razı olsun diyoruz. Ayşe annemize Allah'tan rahmet diliyorum. Ahmet abi dedi iki tane evladım var. Bir erkek, bir kız. Ama şu anda inşallah yüzyıllar boyunca yaşayacak bir eser bıraktınız ve binlerce evladınız daha oldu. İnşallah Rabbim rahmetiyle muamele eder, makamı cennet olur diyelim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Emeğe geçen herkese Allah razı olsun.
Bugün 2 hafta önce bir tesisimizin daha açılışını yapmıştık. Afetle ilgili o gün de saygıdeğer belediye başkanımızı tebrik etmiştik. Hüseyin kardeşimiz birlikte aynı dönem belediye başkanı seçildik. Sultanbeyli ilçemizin başta mülkiyet ve imar sorunları oldukça fazlaydı. Zor bir dönemde göreve geldi. Ama başta mülkiyet ve imar problemlerinin çözümü için de olağanüstü bir gayret gösterdi. Biz buna bir belediye başkanı kardeşi olarak hep şahit olduk. Ve neticede başardı. Ekibiyle beraber Ankara, İstanbul git gel oldu. Sayın Cumhurbaşkanımız büyük destek verdi. Son Başbakanımız Binali Yıldırım Bey büyük destek verdi. Bakanlarımız destek verdi. Zor bir problemdi ama aşması kolay oldu. Çalışarak kolay oldu. Onun için çalışırsanız Allah karşılığını veriyor. Büyük bir emeği var. Ben Hüseyin kardeşimize de ekibine de o anlamda tüm hizmetler için tebriklerimi sunuyorum, şükranlarımı sunuyorum. Halka hizmet, hakka hizmet anlayışı içerisinde bu görev şuuruyla bu kadar hizmetler gerçekleşiyor. Kurucu belediye başkanımızdan bugüne kadar Ali Nabi Koçak hocamızdan evet, Sultanbeyli ilçemiz oldukça hayırlı hizmetler aldı. Cenab-ı Allah inşallah devamını getirir diye de dua ediyoruz.